Merhaba güzel kardeşim, merhaba güzel insan. Yepyeni ve güzel bir video ile karşındayım. A2 dersleri 9. ders. Bazı konular vardır Almanca'da zaman içinde öğrenebilirsin. Acele etmene gerek yok. Gramerini arka plana atabilirsin. Ama bazı konular vardır. Almanca öğrenmek, Almanca konuşmak, Almanca iletişimde bulunmak istiyorsan mutlaka öğrenmen gerekir. İşte Perfekt yani geçmiş zamanda bu konulardan birisi. Ben Almancayı iyi öğrenmek, geliştirmek, konuşmak istiyorum diyorsan mutlaka ama mutlaka iyi bir şekilde öğrenmen gereken konulardan birisi. Ve bu videomuzun konusu Almanca'da Perfekt geçmiş zaman ama ne zaman? Küçük bir hatırlatmadan sonra ne yapıyorsun güzel kardeşim? Bana destek olmak amacıyla daha fazla video gelsin, daha fazla içerik gelsin istiyorsan öncelikle YouTube kanalıma abone oluyorsun. Ardından izlediğin, faydalandığın, bilgilendiğin videomuzu tık beğeniyorsun ve daha sonra da ne yapıyorsun? Videonun altına girip bir yorum bırakıyorsun. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir çiçek, bir konfeti, bir alkış, bir Allah razı olsun veya videolarımız hakkındaki yorumların, düşüncelerin, önerilerin, tavsiyelerin olabilir güzel kardeşim. Ve şimdi Almanca'da çok önemli bir konu. Perfekt geçmiş zamana başlıyoruz. Almanca'da Perfekt geçmiş zaman yardımcı fiillerle kullanılan bir geçmiş zamandır. Ve bu yardımcı fiiller cümlenin başına gelir. Bizim diğer kullanacağımız fiil cümlenin sonuna gelir. Peki bu fiiller nelerdir? Mit sein, mit haben. Biz Perfekt geçmiş zamanda bir cümle kullanmak istiyorsak ya sein fiilini kullanacağız ya haben fiilini kullanacağız. Hatırlıyorsan A1 derslerimizde demiştik ki sein ve haben fiili çok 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 önemli. Bak şimdi hemen yukarıya sein fiil videomuzu bırakıyorum. Şu anda bıraktım. Şimdi de haben fiil videomuzu bırakıyorum. Bak hemen yukarıda haben videomuzu da bıraktım. Dolayısıyla eğer sein ve haben konularında eksiğim varsa mutlaka bu iki videoyu izle. Ondan sonra bu videoyu devam et. Peki Perfekt geçmiş zaman ne demektir? Mit sein veya mit haben. Bazı fiiller Almanca'da sein fiiliyle Perfekt geçmiş zamanda kullanılır. Bazı fiiller ise haben ile Perfekt geçmiş zamanda kullanılır. Eğer bir hareket varsa, bir eylem varsa sein fiiliyle kullanıyoruz. Eğer hareket yoksa, eylem yoksa haben fiiliyle kullanıyoruz. Mit sein, o da mit haben. Bak sana birkaç tane örnek bıraktım. Mesela günlük hayatta çok kullandığımız yürümek, gitmek anlamındaki fiilimiz gehen. Mit sein, sein fiiliyle kullanılıyor geçmiş zamanda. Mesela fahren, bir araçla gitmek. Mit sein, sein fiiliyle kullanılıyor geçmiş zamanda. Mesela fliegen, uçmak, sein fiiliyle kullanılıyor geçmiş zamanda. Yani ben gittim, sürdüm, uçtum demek istiyorsam cümlelerde sein yardımcı fiilini kullanıyorum. Peki diğeri neydi? Haben. Bak yine günlük hayatta machen yapmak. Eğer ben yaptım demek istiyorsan haben fiiliyle beraber kullanacaksın. Kochen pişirmek. Eğer ben pişirdim demek istiyorsan Haben fiiliyle kullanacaksın. Arbeiten çalışmak. Eğer ben çalıştım demek istiyorsan haben fiiliyle kullanacaksın. Şimdi diyeceksin ki hocam iyi dedin, hoş dedin de ben bu sein ve haben fiilleriyle nasıl kullanacağım? Ben bu cümleleri nasıl kuracağım? Bu fiiller nereye gelecek? Cümlede iki tane fiil var. Bu nasıl olur dediğini duyar gibiyim. Gel ona bakalım. Evet güzel kardeşim, öncelikle mit sein, sein fiilini şöyle bir görelim, öğrenelim. Aslında benim sein fiili dediğim şey neydi? Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid ve sie sind. Aslında benim sein fiili dediğim buydu değil mi? Ich bin, ben, du bist, sen, er, sie, es ist, wir sind, biz, ihr seid, sizler ve sie sind, onlar. Aslında ben sein fiilinden kastım bunlar. Peki ben buradaki cümle yapılarını nasıl kuracağım? Şöyle. Öncelikle kişi gelecek. Buraya ich bin, du, er, wir gibi gidecek, gidecek, gidecek. Şuraya dikkat, ikinci kısma, kişiden sonraki kısma ya sein fiili veya haben fiili gelecek. Sonra ben zaman sözcüğünü, yer sözcüğünü kullanacağım. Sonra da cümlenin sonuna bizim cümlede ikinci fiilimizin Partizip 2 yani geçmiş zaman hali gelecek. Şimdi diyeceksin ki hocam Partizip 2 nedir? Onu şimdi anlatacağım sana. Öncelikle cümle mantığına dikkat. Önce kişi. Ich, du, er, wir, ihr, sie. Sonra sein veya haben fiili, sonra zaman sözcüğü, sonra yer sözcüğü, sonra Partizip 2. Gel şimdi sana bir iki örnek veriyorum. Ve dikkat! Burada kişi çekimlemeleri yapılırken sein veya haben fiilinin çekimi yapılır. Şu cümlenin sonundaki fiil olduğu gibi kalacak. Örnek, az önce verdiğim fiillerden biri gehen fiili. Gehen fiili neydi? Yürüyerek gitmek. Ben bunu geçmiş zamanda kullanmak istersem ist gegangen, ist gegangen. Gehen fiilinin geçmiş zaman çekimi gegangen'dır ve gehen fiili her zaman mit sein ile kullanılır. Mesela ich gehe zur Arbeit, ben gidiyorum zur Arbeit işe. Ben işe gidiyorum. Ne oldu? Fiil gehen fiili ikinci sırada kaldı. Ama ben işe gittim demek istersem mit sein ile kullanıldığı için önce sein fiili gelecek. Ich bin zur Arbeit gegangen. Gittim. Ne oldu? Al sana Partizip 2 hali. Gehen fiilinin Partizip 2 ne oldu? Cümlenin sonuna geldi. Ich bin zur Arbeit gegangen. Ben işe gittim. Bunun çekimlemesini yaparken şunu yapacağız. Du bist zur Arbeit gegangen. Sen işe gittin. Er, sie ist zur Arbeit gegangen. O işe gitti. Wir sind zur Arbeit gegangen. Biz işe gittik. Ihr seid zur Arbeit gegangen. Onlar işe gittiler. Sie sind zur Arbeit gegangen. Onlar işe gittiler şekline, haline gelecek. Dikkat edersen cümlenin sonundaki fiilimiz Partizip 2 olduğu gibi kalıyor. Benim çekimlemesini yaptığım yer neresi? Sein kısmı, yani cümlenin başı. Gehen gitmek, ist gegangen geçmiş zaman. Şimdi başka bir örneğe gelelim. Fahren. Fahren araçla gitmek. Arabayla, bisikletle, otobüsle, trenle gitmek. Fahren gitmek, ist gefahren gitti. Eğer ben gittim demek istiyorsam gefahren versiyonunu kullanacağım. Dikkat, yine ist mit sein fiiliyle beraber. Ich fahre nach Hause. Ben gidiyorum nach Hause eve. Ben eve gittim demek istersem ne yapacağım? Ich bin diyeceğim. Sein fiilini kullandım. Nach Hause ve fahren'ın Partizip 2 yani geçmiş zaman çekimi olan gefahren'ı tak cümlenin sonuna attım. Al sana gefahren. Ich bin nach Hause gefahren. Ich bin nach Hause gefahren. Ben eve gittim. Sen eve gittin demek istersek ancak şuradaki gibi Du bist nach Hause gefahren. Sen eve gittin. Er, sie, es ist nach Hause gefahren. O eve gitti. Wir sind nach Hause gefahren. Biz eve gittik. Ihr seid nach Hause gefahren. Sizler eve gittiniz. Sie sind nach Hause gefahren. Onlar eve gittiler. Dikkat edersek fiil çekimleri sadece sein fiilinde, cümlenin sonundaki Partizip zwei'ler olduğu gibi kalıyor. Bir sonraki fiilimiz fliegen. Fliegen fiilimiz uçmak. Uçakla uçmak. Geçmiş zamanda kullanmak istersek ist geflogen. Ist geflogen. Yine sein fiiliyle kullanılıyor. Dikkat. Çünkü hareket var. Wir fliegen in die Türkei. Biz uçuyoruz. Dikkat, in die Türkei, Türkiye'ye. Biz Türkiye'ye uçuyoruz. Tamam, süper, 10 numara. Peki ben Türkiye'ye uçtum veya biz Türkiye'ye uçtuk demek istersek ne olacak? Yine sein fiili. Wir sind sein fiilini kullanıyordum. Türkiye'ye, in die Türkei, dikkat, geflogen. Biz Türkiye'ye uçtuk.
Wir sind in die Türkei geflogen. Biz Türkiye'ye uçtuk. Biz Berlin'e uçtuk, İstanbul'a uçtuk, Antalya'ya uçtuk, Fransa'ya uçtuk, oraya buraya şuraya uçtuk fark etmez. Hepsinde geflogen fiili geçmiş zaman. Fliegen şimdiki zaman, geflogen geçmiş zaman. Wir sind in die Türkei geflogen. Biz Türkiye'ye uçtuk. Ich bin in die Türkei geflogen. Ben Türkiye'ye uçtum. Du bist in die Türkei geflogen. Sen Türkiye'ye uçtun. Ihr seid in die Türkei geflogen. Sizler Türkiye'ye uçtunuz. Sie sind in die Türkei geflogen. Onlar Türkiye'ye uçtular. Dikkat edersek cümlenin sonundaki Partizip 2 fiilin kendi halleri sadece bu hali alıyor ama fiil çekimlemesine ben sein fiiline göre yapıyorum. Peki ben bunu haben fiilinde nasıl yaparım? Gel bir de ona bakalım. Geldik haben fiiline. Perfekt geçmiş zaman, dikkat, mit haben. Mit haben dediğimiz neydi aslında? Ich habe, ben sahibim. Du hast, sen sahipsin. Er, sie hat, o sahip. Wir haben, biz sahibiz. Ihr habt, sizler sahipsiniz. Ve son olarak sie haben, onlar sahipler. Yani fiillerimizi çekimlerken haben'ın şu versiyonunu cümlenin başında kullanacağız. Ne yapacağız? Cümlede birinci sıraya kişi gelecek. İkinci sıraya haben fiili gelecek ve kişi çekimlemesinde haben'ı kullanacağız. Sonra zaman sözcüğü, yer sözcüğü, bla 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 ve cümlenin sonuna Partizip 2, fiilin Partizip 2 hali gelecek. Az önce sana 3 tane fiil örneğini vermiştik. Machen, arbeiten, kochen. Gel bunları görelim. Machen neydi? Yapmak. Machen yapmak. Hat gemacht yaptı. Machen yapmak. Hat gemacht yaptı. Ich mache Sport. Ben yapıyorum spor. Ben spor yapıyorum şimdiki zaman. Ama ben bunu geçmiş zamanda kullanmak istersem ne diyeceğim? Ich habe Sport gemacht. Ben spor yaptım. Ich habe Sport gemacht. Ben spor yaptım. Ne oldu? Cümlenin başında haben fiilini kullandık. Çünkü machen fiili mit haben'la kullanılıyor. Ve machen'ın Partizip 2 halini cümlenin sonuna attık. İstersen ben burada şöyle de söyleyebilirim. Ich habe Sport gemacht. Ben spor yaptım. Du hast Sport gemacht. Sen spor yaptın. Er, sie, es hat Sport gemacht. O spor yaptı. Wir haben Sport gemacht. Biz spor yaptık. Ihr habt Sport gemacht. Sizler spor yaptınız. Ve sie haben Sport gemacht. Onlar spor yaptılar. Çekimlemesinde nereyi kullanıyorum? Şu kısmı. Fiilin sonuna gelen Partizip 2 halinde herhangi bir çekimleme yok.
İkinci fiil örneğimiz arbeiten. Arbeiten neydi? Çalışmak. Arbeiten çalışmak. Ama ben çalıştım demek istiyorsak hat gearbeitet. Hat gearbeitet. Benimle beraber lütfen tekrar et. Hat gearbeitet. Şöyle altını çizelim. Hemen bakalım. Er arbeitet. O çalışıyor. Er arbeitet. O çalışıyor. Ama ben desem ki o dün çalıştı demek istersem hat gearbeitet versiyonunu kullanacağım. Er hat gestern gearbeitet. O dün çalıştı. O dün çalıştı şeklinde. Ne oldu? Yine haben fiilini kullandım ve arbeiten fiilinin Partizip 2 halini cümlenin sonuna attım. Dikkat, cümlenin sonuna attım. Dikkat, cümlenin sonuna attım. Haben fiilinin yerini değiştirmedim. İkinci fiili cümlenin sonuna attım. Hocam cümlenin ortasında olmaz mı? Olmaz. Hocam en sona koymasak olmaz mı? Olmaz. En sona gelecek. Bu işin raconu budur güzel kardeşim. Yine ben bunu istersem Ich habe gestern gearbeitet. Ben dün çalıştım. Du hast gestern gearbeitet. Sen dün çalıştın. Wir haben gestern gearbeitet. Biz dün çalıştık. Ihr habt gestern gearbeitet. Sizler dün çalıştınız. Ve sie haben gestern gearbeitet. Onlar dün çalıştı versiyonlarını getirebilirim güzel kardeşim. Ne yapıyorum? Dikkat. Haben'ın çekimlemesini yapıyorum. Cümlenin sonundaki fiilde çekimleme yapmıyorum. Üçüncü örneğim neydi? Kochen. Kochen yemek yapmak, yemek pişirmek. Ben yemek yapıyorum dersem kochen, ben yemek yaptım demek istersem hat gekocht versiyonunu kullanacağım. Hat gekocht versiyonunu kullanacağım. Bakalım. Sie kochen in der Küche. Onlar yemek yapıyorlar. Nerede? In der Küche. Mutfakta yemek yapıyorlar. Onlar mutfakta yemek yapıyorlar. Ama ben onlar mutfakta yemek yaptı demek istersem hat gekocht. Hemen bakalım. Sie haben, onlar in der Küche mutfakta gekocht yemek yaptı. Onlar mutfakta yemek yaptı. Geçmiş zaman olduğu için ne yaptım? Haben'ı kullandım ve kochen fiilinin Partizip 2 yani geçmiş zaman halini dikkat cümlenin sonuna attım. Sie haben in der Küche gekocht. Onlar mutfakta yemek yaptı. Yine istersem Ich habe in der Küche gekocht. Ben mutfakta yemek yaptım. Du hast in der Küche gekocht. Sen mutfakta yemek yaptın. Er, sie, es hat in der Küche gekocht. O mutfakta yemek yaptı. Wir haben in der Küche gekocht. Biz mutfakta yemek yaptık. Ihr habt in der Küche gekocht. Sizler mutfakta yemek yaptığınız gibi Kişilere göre çekimlediğimizde hep çekimlediğimiz nokta neresi? Haben fiili, haben fiili, haben fiili güzel kardeşim. Fiillerin Partizip zwei'larını verdiğimiz videolar gelecek. Fiillerin şimdiki zaman ve fiillerin geçmiş zaman çekimlerini verdiğimiz videolar gelecek. Fiiller mit sein ile kullanılan fiillerle video yapacağız. Mit haben'le kullanılan fiillerle video yapacağız. Ama önceliğimiz Perfekt geçmiş zamanın mantığını anladın mı? Yani Perfekt geçmiş zaman dediğimiz zaman sein ile kullanılır, haben ile kullanılır dediğimizde neyi kastettiğimizi bu videoda anlaman gerekiyor. Bu videoda çözmen gerekiyor ki sonraki videolarda üzerine inşa ettiğimiz gramer bölümlerini daha iyi anla güzel kardeşim. Daha fazla video gelmesini, daha fazla içerik gelmesini, daha fazla video, ders, Almanca derslerinin gelmesini istiyorsan ne yapman gerekiyordu? Tekrar hatırlatıyorum. Öncelikle YouTube kanalıma tık, abone oluyorsun. Daha sonra izlediğin videoyu tık, beğeniyorsun. Daha sonra da beğendiğin videonun altına girip şöyle bir 30-40 saniyeni ayırıp tık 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 yorum bırakıyorsun bana destek olmak amacıyla. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir çiçek, bir konfeti, bir teşekkür, bir Allah razı olsun veya videolarımız hakkında, derslerimiz hakkındaki yorumların, önerilerin, düşüncelerin, tavsiyelerin olabilir güzel kardeşim. Şimdi sana soru. Perfekt geçmiş zaman mantığını kavradık mı? Mantığını kavradıysan videonun altında yorum kısmına hocam tamam ben bu olayı çözdüm yaz. Eğer mantığını kavramadıysan, aklına takılan bir şey varsa, yer varsa da hocam Perfekt geçmiş zamanda ben tam olarak şurayı anlayamadım. Hocam ben tam olarak burayı anlayamadım diye lütfen belirt güzel kardeşim. Ben videonun altındaki yorum kısmında senin düşüncelerini, ders hakkındaki yorumlarını okumak için oraya iniyorum. Seni de oraya bekliyorum.